Merhaba, iyi akşamlar. altmış dakikaya hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sektörlerin nabzını tutmaya, ekonominin öne çıkanlarını konuşmaya, anlamaya, anlamlandırmaya çalışacağız. Açılışta da gördünüz yanımda Burak Karagöz var. Hoş geldin Burak.
Merhaba Zeynep, hoş bulduk.
Şimdi Burak'ı görünce tabii otomotiv sektörüyle başlayacağımızı anlamıştır izleyenler, bizi takip edenler. Birlikte önce bir konuğumuz var, onu ağırlayacağız. Yine sektörün önemli isimlerinden biri Baran Çelik, Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı konuğumuz olacak. Hoş geldiniz Baran Bey.
Hoş bulduk Zeynep Hanım.
İyi akşamlar. Şimdi e, sizin birli, başkanı olduğunuz birliğin verilerini sorarak başlamak istiyorum ben size.
İyi akşamlar.
Otomotiv endüstrisi Nisan ayında en çok ihracat gerçekleştiren sektör oldu ve e, geçen ay iki virgül yedi milyar dolar ihracat yata-, yapan otomotivin e, Türkiye ihracatından aldığı pay da on üç virgül dokuz olarak gerçekleşmiş. Şimdi bu tabloda hangi dinamikler belirleyici oldu diyerek başlamak isterim.
Evet, e, otomotiv endüstrisi e, Nisan ayında e, iki nokta yedi milyar dolar ihracat yaptı. E, demin bahsettiğiniz gibi ilk dört ayda da on bir nokta üç milyar dolarlık bir ihracata ulaştık ve e, Türkiye'nin lider ihracatçı sektörü olmayı e, hak kazandık. Aslında on altı yıllık bir ihracat liderliğimiz var. E, sadece geçtiğimiz yıl bu liderlik bozuldu. Bu son on altı yılda. Geçtiğimiz yılki e, e, kimya sektörünün yüksek ihracat değerleri otomotiv endüstrisinin ihracat değerinden yüksek, fazla fazlaydı. Bunun en önemli sebebi, en önemli dinamiği bildiğiniz gibi e, sektörde yaşanmakta olan pandemi sonrası çip e, sorunu, çip bulunabilirliği. E, bu pandemiyle ortaya çıkan tedarik zinciri e, problemlerinin en büyüğü e, küresel anlamda e, mikroçip problemi. E, bu problem iki bin yirmi iki yılında e, pik yaptı ve e, otomotiv endüstrisinin ihracatını liderlikten düşürdü Türkiye'de ama dünyada globalde de çok büyük bir sorun olarak karşımıza çıktı. Bu yıl bir miktar e, tansiyonu düşmüş durumda çip sorununun, ancak hala devam etmekte. Ama her şeye rağmen Türkiye ihracatı dört ayda e, çok maalesef çok iyi bir performans gösteremedi ama sektörümüz ilk dört ayda yüzde on birlik bir artışla on bir nokta üç milyar dolarlık ihracata ulaştı. E, bu açıdan sevindirici. Çip sorununun azalmasıyla e, bu yılı e, herhalde tarihimizin en yüksek ihracatıyla kapatmayı e, kapattığımızı göreceğiz. Onu hedeflemekteyiz. E, gidişat da o yönde.
Şimdi müsaadenle ben de birkaç soru sorayım Zeynep.
Tabii tabii sor.
Şimdi Baran Bey, sizinle zaman zaman konuşuyoruz. Ee, şimdi ihracat tabii ki de önemli. Evet. Ama bir diğer taraftan baktığım zaman iç pazarda hiç kimse otomobil bulamıyor. Yani siz de diyorsunuz, sizi de arayanlar var, bizi de arayanlar var. Şimdi otomobil yok. Yani üç beş ay sonrasına sıra geliyor. E, üretim artmış, ihracat artmış. İnsanlar diyorlar ki ya bu kadar üretim varken biz niye otomobil bulamıyoruz? Nasıl cevap vermek lazım buna?
Şimdi e, bak e, pazarın dinamiği çok daha farklı ilerliyor tabii. E, ihracatımız yüzde on bir arttı. Bu to- komple otomotiv endüstrisi ihracatı ama otomobil yani kara taşıtları e, hem e, binek hem ticari araçların ihracatı yüzde dokuz arttı. Ama pazara baktığınızda yüzde elli yedilik bir artış var geçtiğimiz yıla oranla. Yani e, önceden birikmiş bir e, geçtiğimiz yıl e, ve ondan önceki yıl pandemi dönemlerinde birikmiş ve bulunabilirliği sorun olan araç <clears throat> birikmiş talebi birden şu anda karşımıza çıkıyor ve bu çok kısa vadede de bitecek gibi değil. Ee, üretime baktığımızda ise yüzde on yedi artmış durumda. yüzde on yedi üretim artışı var, yüzde elli yedi pazar artışı var. Ondan dolayı e, bu e, denge şaşmış durumda. Yani şu an bütün markalarda maalesef e, backlog var. Yani siparişi karşılayamıyor. E, talep e, arzın çok önünde. Bu aslında sektörün oyuncuları açısından olumlu. E, üretilen tüm araçlar satılıyor ama tabii çok da büyük bir e, şey e, oluşturuyor, kaos oluşturuyor. Bizler de sektördeki e, yöneticiler olarak sürekli araç aramak zorunda kalıyoruz e, insanlara. E, bu, bu sürecin, bu çip sorunu bitmeden, tam anlamıyla bitmeden sonlanmasını e, beklememek lazım. Maalesef bu yıl böyle e, devam edecek gibi gözüküyor.
Şimdi Baran Bey, burada şu noktayı sormak istiyorum size. Tabii Bursa otomotivin başkenti. Dolayısıyla üretim bütün hızıyla devam ediyor diyorsunuz ama yani bu talebe yetişebilmek için e, ekstra vardiyalar olabilir mi? Ya bununla ilgili çalışmalar var mı yılın geri kalanı için en azından?
E, aslında e, ekstra vardiya, maksimum kapa-, kapasiteye ulaşmak için sektör elinden geleni yapıyor. Ancak dediğimiz tedarik zinciri e, sıkıntıları yüzde yüz anlamı, e, anlamında e, sonlanmadı. Yani iş tam olarak çözülmüş değil. Amiyane tabiriyle mikroçip problemi devam ediyor. Şu an hali hazırda Türkiye'deki üreticiler iki hafta, üç hafta aralıksız üretim yaptıklarında kendilerini şanslı görüyorlar. İki hafta, üç haftanın sonunda mutlaka mutlaka iki üç gün durmak zorunda kalıyorlar.
E, bunun yanında e, e, özellikle Avrupa pazarında da ihracatta da çok önemli bir e, pazarda talep var. Aynı Türkiye'de olduğu gibi. Oranın da karşı e, ihracat müşterilerinin de bir, bir şekilde uzun vadeli bakmak durumunda herkes. O, o talepleri de karşılamak durumunda. E, böyle bir denge üzerine e, kurgulanmaya çalışılıyor. Ancak bu dediğim gibi bu yıl böyle gidecek.
Baran Bey, şunu sormak isterim.
E, efendim.
Şimdi bu yıl böyle gidecek. Az önce çip krizi zaten aşılmadan bu konuyu çözmek mümkün değil diyorsunuz. Peki sektörde, yani genel olarak küreseli de katarak soruyorum. Öngörü nedir? Yani nereye bakmalıyız biz? Ne kadar bir süre daha bu böyle devam edecek?
Aslında çip krizinin bu yıl e, tamamıyla sonlanmasını bekliyor idik. Ancak e, çip kriziyle ilgili ar, e, çip krizini çözmek için yapılan tüm adımlara karşı sektörde o kadar büyük bir dönüşüm var ki özellikle elektrikli araç dönüşümü ve bununla paralel olarak mobilite ekosisteminde kendiliğinden sürüş kabiliyetlerini arttıran araçlarda çok fazla teknolojik dönüşüm var. E, arz arttıkça talep de artıyor maalesef. Yeni nesil araçlarda bu dönüşümün içinde bulunan ekosistemin içinde bulunan araçlarda ki çip ihtiyacı da artıyor bir yandan. Geçtiğimiz hafta Almanya'da bu konuda bir sem- sempozyumdaydık. Oranın, e, Avrupa'daki bütün e, O E M'lerin, e, orijinal e, araç üreticilerinin yöneticileriyle beraberdik. O kadar kararlılar ki bu e, büyük dönüşümden, elektrikli araç dönüşümünden ve teknolojik dönüşümden bu çip e, arzının çok daha fazla artması gerekiyor. Onu görüyoruz. Bir, bir, bir tür bir tür kısır döngüye girdi. Talep e, arzla paralel bir şekilde artıyor ve çip sorunu tam anlamıyla çözülemiyor. Hala Avrupa'daki ve Türkiye'deki dünyanın her yerindeki otomobil fabrikaları e, ar- arabalarına takacak çip bulamıyorlar. Her fabrikada hemen hemen bitmiş araçlar ama içinde bir iki çipten kaynaklı teknolojik e, e, seviyesi yüksek parçaların montajını bekleyen araçlar var. Bu, bu süreci e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılının sonlarına doğru da, e, daha çok e, hafifleyeceğini e, ümit ediyoruz. Ama e, tabii ki sonsuza kadar böyle devam etmeyecek. iki bin yirmi dört yılında çip sorununu hayatımızda görmeme ihtimalimiz çok yüksek. E, çünkü e, o talebe karşılık gelecek arzı e, yapan çok fazla yatırım var dünyada şu anda.
Yani bu sene böyle gidiyoruz diyorsunuz Baran Bey. Peki şimdi Avrupa'dayım dediniz.
Bu sene maalesef
Avrupa'daki talep nasıl Baran Bey? Yani buradan ihracata bakıyoruz, rakamlar artmış. Bir de ilgimi çeken bir nokta var. Almanya'ya ihracat bir miktar düşerken Fransa'ya artmış. Bunun sebebi ne?
Ya, orada e, aylık mix etkileri var. Yani e, bazı modellerin o ay e, yüksek talebi oluşuyor. E, stoklu çekimler oluyor. E, bazılarının üretim bantlarından çıkmamasından kaynaklı bizde aylık çok değişkenlikler oluyor. O aya özel bir durum e, olma olasılığı yüksek. Ancak e, genel olarak Avrupa'da yoğun bir talep var. Onu söyleyebilirim. E, özellikle Türkiye'deki üretilen, Türkiye Avrupa'ya en çok e, ticari araç ihraç eden e, Avrupa Birliği ülkesi dışındaki ülkeler arasında en çok araç ihraç eden ülke. Yani e, birinciyiz bu konuda. Avrupa e, Birliği ülkeleri en çok ithalatı Türkiye'den yapıyor ticari araçlarda ve birçok üretim e, kapasiteleri Türkiye'de, en çok kapasiteye sahip ikinci ülkeyiz bu noktada. E, bu, e, bu talebi de e, doğal olarak bize geliyor. E, binek otomobilde de önemli e, talepler var ama binek otomobil bu çip krizinden çok daha fazla etkilendiğinden dolayı e, e, oradaki artış daha kıs- kısmi kalıyor. Bizim bir güçlü tarafımız da tedarik sanayi. Tedarik sanayinin ihracatına baktığınızda yüzde kırkın üzerinde bir pay alıyor endüstrinin içinde.
Evet.
E, e, tedarik sanayi neden önemli? Biliyorsunuz e, ihracatın tabana yayılması noktasında içinde yedi binden fazla ihracatçı barındırıyor. Ama ticar, e, araç üreticilerinin sayısına baksanız yirmiyi bulmuyor. E, tedarik sanayinin ihracatının da bu nebze artış göstermesi bu, bu yıl için e, sevindirici.
Peki son olarak da size şunu sormak istiyorum. Şimdi siz Uludağ e, Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği olarak bir yarışma düzenlediniz. Otomotivin Geleceği Tasarım Yarışması. Orada tabii başarılı startupları ödüllendirdiniz. E, zaten Türk insanı otomotive ve e, otomobile çok meraklı. Nedir oradan çıkan sonuçlar? Birkaç cümleyle de onu alabilir miyiz?
Ya biz on üç yıldır yapıyoruz bu yarışmayı ama üç yıldır yarışmanın adını e, otomo, otomotiv, otomobilin e, geleceği olarak değiştirdik. Otomotivin geleceği olarak değiştirdik ve her yıl bir tema uyguluyoruz. E, ilk yıl işte e, otonom e, sürüş yeteneğine sahip araçları içinde barındıran, teknolojiyi geliştiren e, projeler vardı. İkinci yıl elektrikli e, araçlar temamızdı. E, şimdi bu yılda sürdürülebilirlik temasıyla e, yarışmayı düzenliyor olacağız. Biz e, geçtiğimiz yıl düzenlediğimiz yarışmada elektrikli araçlar temasıyla düzenlediğimiz yarışmanın sonucunda e, yaklaşık yirmi yedi tane projeye e, ödüller verdik. Bunların ilk on tanesine e, İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Teknokent'te ortak e, Kuluçka Merkezi'nde onların gelişimini sağladık. Geçtiğimiz haftada çok önemli bir etkinlik yaptık. Bu projelerin dokuz tanesini girişimcilerle buluşturmak amacıyla girişimci günü düzenledik ve sektörün bütün büyük oyuncularını, yani bütün O E M'ler ve tedarik sanayinin yatırımcılarını, girişimcilerini bu projeleri tanıttık ve bu projeler buralardan yatırımlar al- alıyorlar bu süreçte.
Evet.
Bizim, bizim yarışmamızdan yetişen projeler e, Türkiye'deki birçok markanın e, tedarikçisi olma e, durumuna geldi, konumuna geldi.
Evet.
İhracat yapan e, startuplarımız var. E, gelecekteki dönüşüm bu mobilite ekosisteminde bu startuplar üzerinden olacak ve biz de e, olabildiğince ihracatın bir paydası e, olması, olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Pay, e, paydaşı olmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Peki. Baran Bey, çok teşekkürler yayına katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim Zeynep Hanım, Burak Bey.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Tamam, iyi akşamlar.
Biz Burak'la biraz daha devam edeceğiz. Şimdi e, aslında